Evet arkadaşlar, cümleten selamlar. Hafta başındayız. İyi haftalar, hayırlı bol bereketli kazançlar diliyorum herkese. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün dünyanın en büyük kripto para madencilik tesislerinden birisinin durumundan bahsedeceğiz. Ne yapıyorlar, ne kazanıyorlar, ne alıyorlar, ne satıyorlar? Bir inceleyelim birlikte. Bu arkadaş Çinli bir arkadaş. Çin'den taşıyordu en son riglerini. Bunun elinde 12.600 tane, 12.600 küsür tane rig vardı. Cüzdan adresini de paylaşmıştı. Biz de takip ediyorduk cüzdan adresini. Şimdi arkadaşlar bu riglerin yarısını taşıdı, kurdu. Yarısı ise hala yolda zannedersem. Birkaç mesaj attım ama dönüş olmadı. Hem piyasanın değerlendirmesi çok iyi, hem de rigler hakkında çok fazla bilgisi var. Madencilik hakkında çok fazla bilgisi var. 6594, iki tane de inaktif rigi var. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Genelde öyle küçük rigler değil. Yani çok büyük rigler de değil ama küçük rigler de değil. İndiriyoruz bakalım nereye kadar gidecek. Şöyle bir madencilik tesisimizin olduğunu düşünün arkadaşlar. Yani inanılmaz değil mi? Hala iniyor, hala iniyor. Bunu bir fabrikanın içerisinde muhtemelen yapıyorlar. Veyahut da birkaç tane. Yani adam herhalde bir bakım yapmaya kalksa bunlara, tek başınaysa herhalde bir ay sürer tüm riglerin bakımı. O arada arızalar falan da çok olur. Büyük başın büyük belası. Muhtemelen yanında çalışan 3-5 kişi vardır. Belki 10 kişi vardır, bilemeyiz. Evet arkadaşlar, bu adamın günlük kazancı 128 bin dolar. Bir günde 128 bin dolar para kazanıyor. Payouts'lara bakalım. Bakın günlük 24.2 saatte bir, yani pardon 24 saat 20 dakikada bir 127 bin dolar para bu adamın hesabına yatıyor. 125 bin olmuş, 127 bin olmuş, 136 bin olmuş, 151 bin olmuş, 194 bin olmuş. Rigler yani bir süredir, bir aya yakındır böyle duruyor. Ben takipteyim bu cüzdana, hemen hemen her gün bakıyorum. Şimdi ilginç bir şekilde bakın güncellemeden önce şuradaydı. 169 bin, 152 bin, 163 bin. Şu tamamen 12 bin rig varken ki durumu.
Aşağıya doğru bakarsak arkadaşlar, adam günlük 300 bin dolar para alıyordu madencilikten. Çok büyük meblağlar. Çok büyük meblağlar. Biz buralara gelebilir miyiz veya Türkiye'de böyle bir şey kurulabilir mi bilmiyorum. Bir zaman 2016 veya 2017'de bir madencilik tesisi kurmuşlardı ama insanlar para veriyordu network şeklinde. Bunlar hatta dünyada madencilik payının %1,5'una falan da sahip olmayı başarmışlardı. Buradan para veriyorlardı. İşte parayı alan arkadaşlar Finlandiya'da mı Letonya'da mı bir yerde tesisleri vardı. Bir anda kayboldu gitti. Her zamanki gibi çok zarar eden de oldu. Kar eden de olmuştur mutlaka. Şöyle gelelim yeniden. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Günlük kazancı bu. Haftalık kazancı 900 bin dolar. Bir de aylık kazancına bakalım. Allah'ım, 4 milyon dolar. 4 milyon dolar bu adam aylık para kazanıyor arkadaşlar. Bir de bizim riglerimize bakalım. Ne acı bir durumdayız. Bu birinci rigimiz. <clears throat> Şu ikinci rigimiz. Yani çok acı bir sıra. Yani insanın psikolojisi bozuluyor. Ha, bunu kaldırmıştık, öbür tarafa geçirdik. İnsanın psikolojisi bozuluyor ya. Adamın, ben 21 tane var. Şurada da 2 Miners'ta da biraz kazanlar var. Yani çıldırmamak elden değil. Çıldırmamak elden değil arkadaşlar. Bir adamın kazancına bakın. Bir de bizim kazancımıza bakın. Helal olsun, yapmış. İnanmış, güvenmiş, sermaye yatırmış. Helal olsun. Yani bu arada bizim elektrik gitmiş herhalde. <laughs> Ben şuraya bir bakayım. Neyse, videomuza devam edelim. 5 dakika sonra bakarız. Mesele değil. Payouts'lara bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Peki bu adamın cüzdanını bir inceleyelim bakalım. Ne var cüzdanında? Şimdi bunu da takip ediyorum ben. Niye büyük madenciler satıyorlar mı, satmıyorlar mı? Bunu görmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane de yakalamışız. Niye takip etmeyelim? O da herhangi bir şey söylemiyor zaten. 22.863 tane Ethereum'u var. 22.863 tane Ethereum. Çok iyi bir rakam. Bir de dediğim gibi yani bir aya yakın süredir bu adam yarıyla çalışıyor. Yani yarı yarıya çalışıyor. Yani 22.863 tane Ethereum Hesap edelim mi ne kadar ediyor? 22.863 çarpı 3200 dolar diyelim. 73 milyon doları var arkadaşlar. Yani orada hazırda adamın 73 milyon doları var. Çarpı TL'ye çevirelim. 860 civarıdır muhtemelen. 629 milyon lira. 629 milyon lira. Yani deli bir şeyler ya. Adam satmıyor işte bak. Ya biriktiriyor devamlı buraya. Burayı ilk açtığımızda, ilk videoyu yaptığımızda hatırlarsınız 16.000 civarıydı. Ondan bu tarafa muhtemelen 2 aylık sürede işte 22.863 olmuş. Muhtemelen bu sadece kazdığını atmamış buraya. Muhtemelen piyasadan da satın almış arkadaşlar. Piyasadan da satın alarak bu cüzdana gene biriktiriyor. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Yani ne denilebilir ki ya? Yani maşallah diyelim de nazar değmesin. Video içerisinde bir bakarmışız güp diye bütün rigler <laughs> şöyle gidermiş. Nazarımız olursa <laughs> şöyle bir anda hepsi birden gidermiş. Tabii iç geçirmemek mümkün değil ama kazanca bak. Ya çok iyi. Yani hakikaten çok iyi. Allah daha çok versin. Allah daha çok versin. Bize göre bir şey yok. Allah daha çok versin. Bizde ne var? Bize de bir bakalım bakalım. <laughs> Bizim ödemelerimiz de böyle. <clears throat> Bakın şu güncellemeden önceydi. Sonra güncellemeden sonra tabii ki. 1.10 Ethereum'umuz varmış cüzdanda. Dursun, sıkıntı yok. Satmıyorum. Hani bunu neden gösterdim arkadaşlar? Geçmişte de gösteriyordum sizlere. Satmadığımı göstermek için gösterdim. Satmıyorum. Yani şu an satılacak bir pozisyon yok. Şu an Taproot güncellemesi var Bitcoin'de. Çok büyük bir güncelleme. O yüzden satmıyorum. Kasım 15'e kadar güncelleme aktif edilene kadar satmayacağım. Ondan sonraki süreçte de fiyatın fiyatlanmasını bekleyip orada uygun bir yerde kafama göre nerede tamam dersem orada satacağım.
Piyasada neler alıyorduk? OneCoin almıştık. Ethereum'umuz var. LPT coin almıştık. Alice almıştık. Oo, bizim Alice bugün çok başarılı. KP3R. Bunu da bir arkadaşım böyle al dedi ya bundan. 130 lira falan da aldık yani geçen hafta. Çok da iyi oldu. İyi ki almışız. Şunlardan az. Geri kalandan. Geri kalandan az arkadaşlar. SXP'miz en son <clears throat> söylemiştim. %40 oranında sattım bunları. 2x yapanları. Jake devam ediyoruz. Hem madencilikten gelirlerle alıyoruz hem de aldıklarımızı stake edip kazanca devam ediyoruz. Şu BTCST bizim gibi madenci grubunun bir coin'i. Hatta bu adamların madenciliği dünyada %15'e karşılık geliyordu. Yani %15'i bunlardaydı Bitcoin madenciliğinde. Sonra bu Çin'den kovaladılar falan filan bunlar ama bunlar 5 şirket bir araya gelmişler. Bu coin'i yapmışlar. Bu 70'lerde falandı. 78-80'leri falan gördü. Hatta 500 dolardan falan açıldı. Sonra bir bölünme süreci yaşadı. 10 kat oranında insanların elindeki coin arttı. Fiyat da 10 kat oranında düştü. Sonrasında dediğim gibi yani bu 78-80'lerdeyken biz bunu alıp stake etmiştik falan filan. Sonrasında sattık. O verdiği bir coin vardı T-Doge diye. O da güzel kazandırdı yani, Allah var yukarıda. 100 milyon dolar hibe etti gibi yani insanlara 100 milyon dolar para yatırdı gibi bu BTCST coin. Ondan sonra izlemeye devam ettim. Dedim yani biraz makul rakamlara gelsin ki alayım. Sonra bu Çin'in madencileri kovalaması vesaire derken artık elimiz gitmedi almaya bunu. Şu anda alınabilir mi? İyi rakamlarda yani 80 dolarları görmüştü bu coin ama 13 dolarlara da düşmüştü. Yani keşke 13 dolarlardan biraz alsaydık ama paranın da bir sınırı hududu var biliyorsunuz hepiniz. O nedenle bundan uzak kaldık. Birkaç tane de böyle YouTube Twitter'da tweet atanlar var. Bakıyorum adam herhalde coinlerin hepsinden almış. <laughs> Dün TLM fırlamış, tweet atmış TLM diye. İşte ondan önceki gün neydi? Bir şey vardı. C98 mi ne? O fırlamış, onu tweet atmış. Çıldırmış. <laughs> Sahtekar. Yani bilemiyorum ama tabii elinde varsa güzel ama bunları hani madem hocasın, madem bir bok biliyorsun, Bunlar piyasada prim yapmadan önce söylemen lazım. Yani evet şu fiyat. Ya bakın biz 28-29'lardan aldık, hep beraber söyledik. Madencilikten işte gelenlerle Amazon haberlerinin duyulmasından 1-2 gün önce Bitcoin Elon Musk konferansından, bu üçlü konferans yapmışlardı ya, Cat, Elon Musk ve Twitter'ın CEO'su Jack Dorsey. Ondan önce 2 gün önce almıştık elimizdeki paralarla, bir miktarıyla tabii ki %100 değil %85'iyle almıştık. O günden bu tarafa da piyasada madencilik gelirlerimizi de diğer altcoin'lere çeviriyoruz. Ethereum komple satıyor muyum? Satmıyorum. %25'ini tutuyorum. Geri kalan %75'ini de altcoin'lere yatırıyorum. Hatta stake'ler çok güzel oluyor. Madencilik kazancından alıp Jake alıp stake ettiğiniz zaman, hele de boğa sezonunda o kazancınızı çok fazla katlıyor. Çünkü biz Jake'i ne zaman almaya başladık? Tabi 1 dolarlardan almaya başlamıştık ama bu düşüşten sonra da 9 dolardan 9,5, 9,70, ondan sonra 10,5 falan, öyle hatırlarsınız geçmiş videolarda topladık. 400 küsür tane de Jake'imiz oldu. Bunu hakikaten stake etmek çok mantıklı. Yani çok güzel bir durum. Bu 40 dolarlardayken falan geçen işte boğa sezonunda bu Jake çıktıktan sonra benim elimde yani bir hayli Jake olmuştu. Sattık. Tabii ki 40 dolardan satmadık. 1 dolardı, 5 dolara geldi, sattık. 7 dolara geldi, sattık. Öyle kaşık kaşık yedirdik insanlara ama tabii ben de tahmin edemedim yani bunun 40 dolara gelebileceğini. İyi bir piyasa. Piyasada Binance'ın bir sorunu vardı Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan vesaire. Bunun nedeniyle Binance aslında fiyatlayamadı. Yani Binance fiyatlayamadı. Çünkü fiiliyatta ne görüyorduk devamlı? Ethereum işte örnek veriyorum 1000 dolarsa Binance 300 dolar oluyordu. Ethereum 3000 dolarsa Binance'ın 1000 dolar olması lazım yani. Binance fiyatlayamadı. Binance'ın kendi coinleri de, yani altyapısında BSC ağında çalıştırdığı coinler de aslında çok fazla fiyatlama yapmadılar. Şu Bake Coin 8.40'ları görmüş bir coin. Bunu da stake etmiştik hatırlarsınız. 0.85'ten falan alıyorduk devamlı. Burada bir hata yaptık tabi. Bake'le BNB'yi, Binance Coin'i LP token haline getirip stake ettik. O çok saçma bir durummuş. Sonradan öğrendik. <clears throat> Reddit'te falan okudum da anca öğrenebildim. Yani Türkiye'de yok onunla ilgili bir şey, açıklama vesaire Türkçe şeylerde. Reddit'te öğrenmiştim. Orada çok büyük hata yaptık. Yani 8, 12, 13x yapacak paramız 4x falan yaptı. Kaldık yani öyle. Çünkü niye LP token oluşturduğunuz zaman stake'lerde hangisi yükseldi? Örnek veriyorum, Bake'le BNB'yi yaptık. Bake yükseldiyse B2 satıp BNB alıyormuş arkadaşlar. BNB yükseldiyse BNB'yi satıp Bake alıyormuş. Yani <laughs> böyle bir kötü pozisyona düştük. Yani en kötü ihtimalle 8x yapmamız gereken coin'de biz 4x anca yaptık. Böyle de bir tecrübe başımızdan geçmişti. O yüzden LP tokenlardan uzak duruyorum devamlı. Ha, düşüşte işe yarayabilir LP tokenlar. Dolarla beraber stake edilirse işe yarayabilir. Bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Yeni bir video yapacağım birazdan. Rig arızaları ile ilgili çevrim dışı offline arızasının çözümünü anlatacağım. Sağlıcakla kalın. Kanalımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız lütfen. İyi günler.